Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz harika başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu halının arkasındaki düğümler dört. Hikayenin kurgusu beynimiz ve anlatı kimliği. Bu deseni görme yeteneğimizin psikolojide bir adı var. Anlatı kimliği. Bu teoriye göre bizler yaşadığımız olayların bir toplamı değiliz. Biz o olayları birbirine bağlayarak kendimize anlattığımız hikayenin kendisiyiz. Beynimiz anlamsız olayları anlamlı bir hikayeye dönüştürmek için programlanmış bir hikaye anlatıcısıdır. Kurban hikayesi, kötü şeyler hep benim başıma gelir. Kahraman yolculuğu hikayesi, başlangıçta zorluklar yaşadım ama bu zorluklar beni daha güçlü yaptı ve sonunda bir ders öğrendim. Aha anı, hayatımızdaki olayları değiştiremeyebiliriz. Ama o olayları hangi hikayenin içine yerleştireceğimizi seçme gücüne sahibiz. Uzak çekim perspektifi bize olayları birer trajedi olarak değil, daha büyük bir kahramanlık ve büyüme hikayesinin gerekli birer bölümü olarak yeniden kurgulama gücü verir. Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.